Sevgili kovalar, sizlerle devam ediyoruz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bir başlayalım. As açılımında bu ay içerisinde Kasım ayında sizi neler bekliyormuş? Ne gibi bir gündem hakim olacakmış? Sizlerin hayatında da majör değişiklikler söz konusu olacakmış. Bakın 4 kartın 3'ü büyük arkana geldi. Şimdi almanız gereken en önemli karar nedir diye sorduğumda, İnzivaya çekilmek, herkesten her şeyden biraz kendinizi izole etmek, arkadaş grupları, topluluklar, çok sevdiğiniz insanlar, bıcır bıcır sosyalleşme eğilimi vesaire, bunları böyle biraz kenara bırakıp kendi içime döneceğim. Kendi yolumu, kendi misyonumu gözden geçirip içsel yolculuğumda kendi kendime mentoru olacağım. Artık birilerine yoldaşlık etmekten yoruldum. Biraz daha bireyselleşme eğilimi içerisinde olup kafamı dinleyeceğim diyeceğiniz bir sürece işaret ediyor. Bununla ilgili bir karar alacakmışsınız. Etrafınızdaki insanlar da size bunu pekala söyleyebilir. Neden bizden uzak duruyorsun? Neden çok fazla kenarına çekildin? Bu yalnızlaştırmanın manası nedir vesaire gibi de tepkiler alabilirsiniz. Çünkü kalabalıklar sizi biraz yormuş gözüktü. Şimdi atmanız gereken en önemli adım nedir dediğimde bakın. Burada yine güneş kartıyla bir bireysellik vurgusu var. Artık birazcık hani grup bilincinden, organizasyon bilincinden, topluluk kafasından uzaklaşıp ben diyebileceğiniz, egonuzu ortaya koyabileceğiniz, diğer taraftan bilincinizi, organizasyon yeteneğinizi kendiniz için var edebileceğiniz ve ortaya koyabileceğiniz bir süreci işaret ediyor. Kendi kendinizin ışığını parlatmak, yolunu aydınlatmak, bir şeyleri idrak etmek. Bu temalar hakim sizin hayatınızda. Yani atacağınız adım geleceğinizi aydınlatacak ve güneşinizi parlatacak bir adım olacak. Gelelim maddi hayata. Adalet kartı gelmiş. Burada bize söylemek istediği şey nedir? Bazı mahkemeler açılabilir. Var olan hazırda bekleyen bir mahkemeniz varsa sizin lehinize sonuçlanabilir. Hakkımı kimseye yedirmem. Kimsenin de hakkını yemem. Bu zamana kadar insanların hakkını savundum. Bunlar için uğraştım, çabaladım ama artık yoruldum diyeceğiniz bir sürece de işaret ediyor. Uzlaşmacı olacağınız bir dönem. Bazı dengeleri, ayarları tutturabilmek için çabalayacaksınız. Belki arabuluculuklar yapacaksınız. Birilerinin sizin maddi hayatınıza, iş hayatınıza arabuluculuk etmesini isteyebilirsiniz. Bazı avukatlarla vesaire görüşmeler söz konusu olabilir. Danışmanlıklar alabilir ve verebilirsiniz.
Bunları işaret ediyor. Aşk hayatınızla alakalı neler neler olabilir diye sorduğumda şu an aşk hayatınız biraz böyle dalgalı gözüküyor. Kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz. Birilerinin dırdırından artık yoruldum. Bu kadar hani kavga, gürültü, düşünsel karmaşa, zihin bulanıklığı bana yeter. Ben artık birazcık buralardan uzaklaşmak istiyorum. Seninle arama mesafe koymak istiyorum dediğiniz bir ilişkiniz söz konusu olabilir. Ya da aşka olan bakış açınız böyledir şu sıralar. Çünkü yorgunsunuzdur. Yeni bir ilişkiye başlamak konusunda çok da istekli olmayabilirsiniz. Sevdiğinizle aranızda yol mesafesi de olabilir. Başka şehirlerde, başka ülkelerde yaşıyor dahi olabilirsiniz. Ve artık hani bunu çok kaldırabilecek bir durumda değilim. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Bakın, yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ben olmaya ihtiyacım var. Ve kusura bakmayın, kimse benim hakkımı yiyemez. Ben de sizden burada uzaklaşıyorum gibi bir mesaj geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.